Üretim, geleceğe sağlam adımlarla ilerlemenin anahtarı. Yüksek standartlarda ve sürekli gelişen bir yapı içinde üretmek ve ülkemize değer kazandırmak, yarınlara uzanan yolu güvenle aydınlatmak. Hekim Holding, uzmanlaştığı tüm alanlarda sektörüne liderlik eden, planlı ve istikrarlı yönetimiyle hedeflerini adım adım gerçekleştiren bir kuruluş olarak ülkemizin parlayan yıldızlarından biri. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında atılan temeller üzerinde yükselen, bugün binden fazla çalışanıyla birlikte global alanda adından söz ettiren, şirket, işletme ve markalarıyla birlikten doğan gücünü yüksek teknolojiyle üretime dönüştüren bir başarı hikayesi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Prefabrik Yapı A Ş'nin üretime başlaması ve onu izleyen yıllarda her biri alanında profesyonel ve yüksek marka değerine sahip Özge Yapı A Ş, Hebo Yapı A Ş, Hekim Süt A Ş, Hekim Yapı A Ş, Piraziz Dış Ticaret, Hekim Boya ve Plastik şirketlerinin kurulup sektörlerinde önemli yerler edinmeleriyle Hekim Holding yüksek bir üretim gücüne ulaşmıştır. Bu güçlü yapıya Hekim Madencilik, Hekim Board, Hekim Panel, Hekim Por, Hekim Plast, Hekim Pan, Hekim Profil, Steel'in işletmelerinin eklenmesi sayesinde bugüne gelinmiş, Preform ve Lifecase gibi markalarla Hekim Holding imzası kalıcı hale getirilmiştir. Sektörden adını alan Prefabrik Yapı A Ş, kendisine bağlı işletmeleri ve ürettiği markalarla bin dokuz yüz seksen dokuz yılından günümüze kadar sınırsız tecrübe ve referans biriktirmiş, birçok yeniliğe imza atmış ve tüm pazar için gelişimin sembol ismi olmuştur. Çeyrek asrı aşan bilgi birikimini sürdürülebilir iş modeliyle perçinleyen Prefabrik Yapı A Ş, yüksek kalite standartlarında ön üretimli prefabrike yapılar, endüstriyel yapılar ve yaşam konteynerları üretmektedir. Yenilikçi felsefesi ve insan odaklı yaklaşımı, satış, pazarlama, üretim, Ar-Ge ve Ürge yatırımlarıyla yaşam alanları konusunda üstün faaliyetler göstermektedir.
Prefabrike yapı sektörünün lider firması Prefabrik Yapı A Ş'nin işletmelerinden biri olan ve iki bin on dört yılında faaliyete geçen Steel'in lüks villalarda, çok katlı binalarda ya da ekolojik yaşam ünitelerinde, kısacası birçok alternatif yapıda estetik ve teknolojik çözümleri bir araya getirmektedir. İleri teknolojiyle üretilen hafif çelik yapılar, Steel'in uzmanlık alanıdır. Bir başka Prefabrik Yapı A Ş işletmesi olan ve iki bin on dört yılında faaliyete geçen Hekim Profil, hazır yapı sektöründe birçok bütünleşmiş tesisi ve inovatif gücüyle çok katlı hafif çelik yapılar, endüstriyel tesisler ve geniş açıklıklı özel projeler için nitelikli hafif çelik yapı profilleri üretmektedir. Aynı zamanda Preform ve Lifecase gibi markalara sahip olan Prefabrik Yapı A Ş, her alanda sektörün ihtiyaçlarına cevap vermeyi sürdürmektedir. Preform'la işlevlerine özel prefabrik yapılar üretmekte, Lifecase yaşam konteynerları ve kabin sistemleri sayesinde de maksimum mobilizasyon, estetik, fonksiyonellik ve zırhlı güvenlik avantajlarına sahip profesyonel yaşam alanları oluşturmaktadır. Prefabrik Yapı A Ş, yüksek teknolojili üretimi, etkili satış sonrası hizmetleri ve müşteri odaklı yaklaşımıyla uluslararası platformlarda hizmet sunmaya devam etmektedir. Hekim Holding şirketlerinden Özge Yapı A Ş, bin dokuz yüz doksan iki yılında alternatif oluşturan kimliği ve pazara farklı renkler katan yüzüyle hazır yapı sektörüne girmiştir. Özge Yapı A Ş, hazır yapılar, hazır konutlar ve çelik evler üretmekte olup, yurt içi ve yurt dışında gerçekleştirdiği projeleriyle sektöründe lider konuma ulaşmıştır. Hazır yapı sektöründe değişim, gelişim ve yeniliğin simgesi olan Özge Yapı A Ş, bugün Türkiye'de gösterdiği başarıların yanı sıra yurt dışında da önemli projelerde yer almış, marka değerini dünya çapında kanıtlamıştır. Kaynaksız yapı teknolojisiyle Hekimboard Fiber Cement cephe kaplamaları kullanılarak üretilen butik hazır yapı projeleri ve üstün estetik anlayışıyla yaşama değer katmaktadır.
Hebo Yapı A Ş, entegre üretim tesislerinde yaptığı üretimle sektöründe önemli ekonomik değerlere sahip lider bir isimdir. bin dokuz yüz doksan altı yılındaki kuruluşundan sonraki her geçen gün artan satış grafiği, yüksek oranda ihracatı ve farklılık yaratan üretim çizgisiyle kısa zamanda sektörün öncü firması haline gelmiştir. Hebo Yapı A Ş, Ar-Ge ve Ürge alanındaki uzmanlığı doğrultusunda kişi ve kurumların talep ettiği ve ihtiyaca uygun niteliklerde endüstriyel ürünler, Hebo City markalı şehir mobilyaları ve modüler kabin sistemleri üretmektedir. Kentlerin ihtiyaçlarına yönelik oluşturulan ürünlerini, günümüzün çevreci ham maddeleri ve tasarım unsurları ile birleştirerek estetikten ödün vermeden sunabilmektedir. Çağımızın fonksiyonellik beklentisi dışında bu özel yapılarda paslanmazlık, yanmazlık ya da güçlü ısı ve ses yalıtımı gibi artı değerler ortaya koymaktadır. Hekim Holding şirketlerinden Hekim Süt Endüstrisi A Ş, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında faaliyete geçerek başta Giresun olmak üzere Karadeniz bölgesinde istihdam ve süt ürünleri üretimi alanında önemli bir değer haline gelmiştir. Ürün yelpazesi ve tüketicisine güven veren modern tesis yapısıyla gelecekte de büyümeye devam edecek ve sektöründe ses getirecek hamleler yapacaktır. Hekim Yapı A Ş, iki bin bir yılında Hekim Holding bünyesinde kurulmuş, ülkemizin ve yakın coğrafyanın ilk otoklavlı fiber sement levha üreticisidir. iki bin dört yılında üretime başlayan Hekim Yapı A Ş, yatırım gücü ve uzman kadrolarıyla önemli bir konuma yükselmiştir. Hekim Yapı A Ş, fiber sement teknolojisini ülkemize getirerek yapı sektörü adına bir ilke imza atmıştır. Hekim Yapı, güçlü altyapısı, tüm çalışma alanlarında tecrübeli ekibi, sektöre kazandırdığı ilkleri, teknolojik yatırımları ve geleceği hedefleyen felsefesiyle sürdürülebilirlik odaklı bir marka olarak doğru ve sağlam adımlar atmaya devam etmektedir. Ülkemizde ilk otoklavlı fiber sement levha olarak iki bin dört yılında üretimine başlanan Hekimboard levhalar, özellikle iç ve dış cephe kaplama malzemesi olarak kullanılmak üzere Hekim Yapı bünyesinde üretilmektedir.
Hekim Yapı işletmelerinden Hekim Panel, iki bin on birde üretime başlamış olup, zengin ürün seçenekleriyle üretmiş olduğu izolasyonlu sandviç duvar ve cephe panelleri alanında yapı sektörüne ve beklentilerine uygun çözümler sunmaktadır. Kaliteli inovatif ürünlerini sektör ekonomisine uygun koşullarda sağlayabilmek, Hekim Panel'in konumunu çözüm üreten bir noktaya getirmiştir. Enerji tasarrufu ve çevre kirliliği konusunda son derece duyarlı olunması gerektiğine inanan Hekim Yapı A Ş, ısı yalıtımı sektörüne iki bin on yılında Hekim Por işletmesini kazandırmış ve yeni fabrikasında H P S ısı yalıtım levhaları üretimi için modern bir tesis oluşturmuştur. Hekim Yapı işletmelerinden Hekim Plast, İngilizce literatürde polietilen tereftalat, P E T olarak adlandırılan malzemenin P E T rulo hattında üretimini gerçekleştirmektedir. Kırılmış P E T parçacıkları veya P E T granüllerinden oluşan ham madde kullanımıyla gerçekleştirilen Hekim Plast ürünleri, iki bin on bir yılından beri endüstrinin çok farklı alanlarında kullanılmaktadır. Prefabrike yapıların yalıtımlı hazır duvarları, Hekim Yapı A Ş tesislerinde iki bin on dört yılından itibaren Hekimpan markasıyla üretilmektedir. Hekimpan işletmesinin ürettiği bu pres paneller, hazır yapı üreticileri için büyük kolaylıklar sağlamaktadır. Hekim Yapı A Ş'nin işletmelerinden Hekim Madencilik, fiber sement üretimi içerisinde yer alan silika ham maddesini sağlamak amacıyla iki bin dört yılında Hendek Sakarya'da faaliyete geçmiştir. Silika madeni çıkartma ve işleme konusunda altyapısı güçlü, alanında uzman kadrosuyla yıllık yüz elli bin ton üretim yapabilen Hekim Madencilik, işletme gücünün sürekliliğini sağlayan bir kuruluştur. Hekim Holding şirketlerinden Piraziz Dış Ticaret, iki bin sekiz yılından bu yana müşteri beklentilerinin ötesinde yüksek kaliteli ürünler ve hizmetler sunan, ileri teknoloji ve mühendislik çözümleriyle uluslararası arenada yer edinmiş lider bir kuruluştur. Hekim Boya ve Plastik, iki bin bir yılında kendi ürünleriyle kendine yetebilmek ve dışa bağımlılığı ortadan kaldırmak misyonuyla boya, plastik profil endüstrisinde faaliyetlerine başlamış, ardından Hekim Holding'e bağlı hazır yapı firmalarının boya, P V C kapı ve pencere tedariğini karşılayacak kapasitede üretim miktarına ulaşmıştır.
Hekim Holding, bugün sekiz şirket, sekiz işletme, yüz yetmiş bin metrekare üretim alanı, on yedi bin metrekare hazır yapı tanıtım alanı, binden fazla çalışanı, altı kıtada doksana yakın ülkeye ihracatı, yurt içi ve yurt dışında yüzden fazla bayisi, kırk iki binin üzerinde referansıyla global anlamda saygın bir noktaya gelmiştir. Hekim Holding'i farklı ve değerli kılan güçlü kurumsal yapısı ve marka değerinde herhangi bir yabancı sermaye kullanmaksızın tamamen kendi öz sermayesiyle yatırım yapması ve üretim gerçekleştirmesidir. Hekim Holding, sorumluluklarının bilinci ve gelişimi sürekli kılmayı hedefleyen yönetim anlayışıyla yerli sermayenin gücünü temsil eden isimlerden biri olmaya devam edecektir. Tüm çalışanları ve paydaşlarıyla birlikte geleceği inşa etmeyi sürdürecek, değer üretmeyi her zamanki gibi görev bilecektir. Geleceğe uzanan yolda birlikten doğan gücün gelişimi, Hekim Holding markasıyla birlikte sürecektir. Hekim Holding'in bugünlere gelmesine katkı sağlayan tüm çalışanlarına ve paydaşlarına sonsuz şükranlarımızla. Hekim Holding.